Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yuksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
yirmi üç Ekim Çarşamba akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım. Ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Bugün Ankara'daki bir terör saldırısı hepimizi sarstı. Ne yazık ki hayatını kaybedenler ve yaralılar var. Konu Alman basınında geniş yer buldu. Almanya Başbakanı Olaf Scholz'den bir açıklama geldi, bakacağız. Alman basını ayrıca Bahçeli'nin ÖCALAN önerisini de manşetlerine taşıdı. Almanya'da Türk işletmecinin döner salonuna haraç saldırısı düzenlendi. Kanalımıza ulaşan görüntüleri de ekranlarınıza taşıyacağız. Almanya'dan Bürgergeld'de milyarlık tasarruf hamlesi geldi. Ekonomi Bakanı'nın planı konuşuluyor. İtalya'da Türkiye ve Irak merkezli insan kaçakçılığı operasyonu düzenlendi. Daha fazla başlık ve ayran, ayrıntı için başlayalım. Evet, bugün Türkiye'den gelen bir terör saldırısı haberiyle sarsıldık. Alman medyası da bu haberi son dakika gelişmesi olarak gördü. Ve bunun yanında Almanya Başbakanı Olaf Scholz'den de bir açıklama geldi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeki tesislerine yönelik gerçekleştirilen saldırıda dört kişi şehit olurken on dört kişi de yaralandı ve yaralılardan üçünün durumunun da ağır olduğu belirtiliyor. Saldırıyı gerçekleştiren iki teröristin etkisiz hale getirildiği açıklandı. Güvenlik kameralarından alınan görüntülerde teröristlerin bir taksiyle tesis yakınlarına geldiği ve vardiya değişimi sırasında sivillere ateş açtığı görülüyor. Ve saldırı Alman basınında da geniş yer buldu. Welt ölü ve yaralı sayısını verip hükümet olayı terör saldırısı olarak nite- nitelendiriyor dedi. Spiegel Türkiye, Ankara'da bir terör saldırısı olduğunu ve en az dört kişinin hayatını kaybettiğini bildirdi ifadelerini kullandı. Bunun yanında Zeit Online ise Türk hükümeti Ankara yakınlarında ölümlü bir terör saldırısı olduğunu açıkladı diyerek durumu özetledi. Tagesschau, Ankara'da bir savunma sanayi şirketine yönelik saldırıda ölü ve yaralılar var. İçişleri Bakanı saldırıyı terör olarak tanımladı dedi. Bild, teröristler silahlı saldırı düzenleyerek Ankara'daki savunma sanayi şirketlerine saldırdı ifadelerini kullandı.
Evet ve bununla birlikte Almanya Başbakanı Olaf Scholz de bir açıklama yaptı. Dedi ki Ankara'daki ölüm ve yaralanma haberleriyle şok oldum. Terörün her türlüsünü kınıyor ve ortağımız Türkiye'nin yanındayız. Bu ifadeleri sosyal medya hesabından paylaştı. Evet, geçelim bir diğer Alman basının konuştuğu Türkiye gündemine. Alman medyası Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin terör örgütü P K K lideri Abdullah Öcalan'la ilgili açıklamalarına geniş bir yer verdi. Almanya'da yayın yapan haber kanalı ve web sitesi N T V, Bahçeli'nin sürpriz çıkışını ve olası sonuçlarını irdeledi. Türkiye, P K K lideri Öcalan'ın serbest bırakılmasını gündeme getirdi başlığıyla Bahçeli'nin Öcalan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip terörü bitirdiğini ilan etmesi durumunda serbest kalabileceği yönündeki önerisini ele aldı. Bu ifadelerle Almanya'nın uluslararası yayın yapan kamu medya kuruluşu Deutsche Welle'nin İngilizce servisi de konuyu gündemine taşıdı. Haberde Bahçeli'nin açıklamalarının şiddeti sona erdirme ve P K K'nın dağılması şartıyla Öcalan'ın affedilmesi fikrine odaklandığı belirtildi. Manşetlerde Türkiye, Erdoğan'ın müttefiki, hapse atılan Kürt liderin serbest bırakılmasını öneriyor başlığıyla Bahçeli'nin bu sürpriz çıkışı öne çıkarıldı. Her iki haberde de Bahçeli'nin M H P'nin katı P K K karşıtı tutumunu değiştirmesinin altında neler yattığı irdelendi. Evet, Almanya'nın Bad Driburg kentinde Cuma Araz'a ait Avanti Döner Salonu kimliği belirsiz Sırp uyruklu kişiler tarafından saldırıya uğradı. İş yerinde ciddi maddi hasar meydana geldi. Yüksel T V'ye ulaşan görüntülerde de gördüğünüz gibi saldırganlar para talepleri karşılanmayınca dükkana zarar veriyor. Ve güvenlik kameralarına yansıyan bu anlar saldırının vahametini gözler önüne seriyor. yirmi yıldır hizmet veren döner salonunda saldırganlar önce işletme sahibinden haraç istedi. Taleplerine yanıt alamayınca sinirlenerek döner salonuna maddi hasar verdiler. Şahıslar olay yerinden hızla uzaklaştı. Görgü tanıklarına göre saldırıyı gerçekleştirenlerin Sırp oldukları biliniyor ancak kimlikleri hakkında henüz net bir bilgiye ulaşılamadı. Polis ekipleri olay yerine gelerek soruşturma başlattı. Avanti döner salonuna yapılan bu saldırı sadece işletme sahibi Cuma Araz'ı değil, aynı zamanda bölgede yaşayan Türk toplumu ve iş yerini sıkça ziyaret eden müşterileri de derinden sarstı. Soruşturma sürüyor ve güvenlik kamerası kayıtlarını izleyen polis ekipleri saldırganları yakalamak için çalışmalarına devam ediyor.
Saldırı anları güvenlik kameralarına bu şekilde yansıdı. Ekranlarınıza yansıtıyoruz. Bizlere ulaşan görüntüleri. İddiaya göre Sırp bir grup, çete e, haraç istiyor Türk döner dükkanından. Ancak karşılık bulamadıklarındaysa bir saldırı gerçekleştiriyorlar. Dükkanda maddi hasar oluştu. Evet, devam edelim bir diğer haberle. Almanya Maliye Bakanı Lindner, vatandaşlık parası da denilen Bürgergeld'i ve mültecilere yönelik yardımları yeniden düzenleyerek devlet harcamalarını azaltmayı hedefliyor. Lindner, Bürgergeld alanların barınma ve ısınma giderlerinin artık gerçek maliyetlere göre değil sabit bir ödenekle karşılanmasını öneriyor. Ve bu sayede yardım alanların daha küçük evlere taşınmaya ve enerji tasarrufu yapmaya teşvik edilmesi planlanıyor. Devlet de bu giderlerde milyarlarca avro tasarruf sağlayacak. Şu anda yerel yönetimler belirli sınırlar dahilinde kira ve ısınma masraflarını karşılıyor ancak bu reformla birlikte destek daha sınırlı hale gelecek. Lindner'ın bir diğer planı ise Ukraynalı mültecilerin mevcut vatandaşlık maaşı sisteminden çıkarılması. Mülteciler doğrudan vatandaşlık maaşı almak yerine iş piyasasına katılımı teşvik eden bir destek sistemiyle yardımlardan yararlanacak. Bu sayede mültecilerin ekonomik hayata entegrasyonu hızlandırılacak ve vatandaşlık maaşı üzerindeki yük hafifletilecek. Lindner'e göre bu düzenlemeler hem sosyal yardımları daha sürdürülebilir hale getirecek hem de daha fazla insanı iş gücüne kazandıracak. Evet, İtalya'da Türkiye ve Irak merkezli bir yasa dışı göç örgütüne yönelik operasyonda on üç kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanların Irak, Pakistan ve Afganistan vatandaşı olduğu ve yasa dışı göçe yardımla kara para aklamakla suçlandıkları açıklandı. Örgüt göçmenleri Türkiye ve Yunanistan'dan İtalya'ya deniz yoluyla getirip ardından Fransa'ya geçişlerini sağlıyordu. Yapılan incelemelerde göçmenlerin kişi başına yedi bin ile on beş bin avro ücret ödedikleri ve İtalya'dan diğer Avrupa ülkelerine, hatta İngiltere ve İzlanda'ya kadar ulaştıkları tespit edildi. Örgütün adeta bir yasa dışı seyahat acentası gibi faaliyet gösterdiği belirtildi. Operasyon kapsamında bazı iş yerlerine el konulurken bu işletmelerin para transferi ve kaçakçılık faaliyetlerinde kullanıldığı iddia ediliyor. Başbakan Meloni bu operasyonun uluslararası insan kaçakçılığı ağına karşı büyük bir başarı olduğunu belirtti.
İsviçre son yıllarda sığınmacı akınına karşı hazırlıklı olmak için asıl merkezlerindeki konaklama kapasitesini önemli ölçüde artırmıştı. Ancak beklenenden daha az sığınmacının ülkeye gelmesi nedeniyle Mart iki bin yirmi dörde kadar dokuz asıl merkezinin kapatılmasına karar verildi. Bu kapanışlar sonucunda ülke genelinde yaklaşık bin yedi yüz konaklama yeri azalacak. Yetkililer bu adım sayesinde milyonlarca frank tasarruf edileceğini öngörüyor. Yetkililer şu anda sığınma merkezlerinin yalnızca yarısının dolu olduğunu ve mevcut kapasitenin yeterli olacağını belirtti. Evet, bu haberle birlikte Avrupa gündeminin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşeceğiz.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.